Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidil murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli dostlar, bugün sizlerle hemen hemen tüm dünyanın problemi olan bir husustan bahsedeceğim. 2012 yılı verilerine baktığımızda her yıl dünyada 800 binden fazla insanın intihar ettiğini okuyoruz, duyuyoruz, tespit ediliyor. Bir kısmı da intihara yelteniyor ancak intihar sonucu gerçekleşmiyor. Peki bu kadar insan intihar ediyorsa dünyada acaba bunun ne kadar yabancılar, yani diğer ülkeler, ne kadar Türkiye? Onu da şöyle araştırdım. Araştırdığım yerde dünyada en az intihar eden 10 ülkeden 9 tanesi İslam ülkesi. En az intihar eden. Bunlar içerisinde de efendim en az intihar eden Arabistan ülkesi, Suudi Arabistan. Türkiye'ye geldiğimiz zaman, kendi ülkemize geldiğimiz zaman bunlar ise bu da Türk ülkemizde maalesef Arap ülkelerinden daha fazla intihar eden insan sayısı ama Avrupa ülkelerinden efendim daha azdır intihar. Peki bu konuda dinimiz ne diyor bize? Nasıl bir öğüt veriyor? Muhterem kardeşler, değerli dostlar. Öncelikle şunu bilelim ki bizi yaratan bu dünyaya efendim bir eliniz yağda, bir eliniz balda olacak diye göndermemiş. Öyle diyor. Biz sizleri biraz açlıkla, biraz korkuyla, biraz mallardan ve canlardan eksiltmekle imtihan ederiz. Beşşiri sabirin diyor. Sabredenleri müjdele diyor. Elbette sabredeceğiz. Peki bu konuda tamam bir sabret diyor ama başka ne söylüyor? O Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bize şunu anlatıyor. Fakirlik diyor neredeyse küfür olacaktı diyor. Ya Rabbi fakirliğin şerrinden sana sığınırım diyor. Evet, dinimiz bunu da söylüyor. Peki o zaman diyeceğiz hocam ya bu niye böyle o zaman? Bu ülkemizde niye böyle? Muhterem kardeşler, bunun nedeni efendim bizim inancımızı yaşamamış olmamızdır. Dinimizi sadece mezarlıkta Kur'an oku. Hocam cenazem var mevlüt oku. Hocam cenazem var Kur'an oku. Halbuki din bir hayattır muhterem kardeşlerim. Zekatı emrediyorsa, sadakayı emrediyorsa, biz bunları yerine getirmiyorsak burada suçlu İslam değildir. Peki bunlar böyle. Peki biz bugün ben şunu biliyorum. Elhamdülillah öğrencilerimizden de var vesaire de var. Zaten bugün bu sohbeti seçmemin nedenlerinden birisi de bu olayla karşılaşmış olmamdır.
Öğrenci üniversiteyi bitirmiş, KPSS sınavına girmiş, 80-85 almış. Diyor hocam daha ne yapayım ben diyor. Tamam ama bunun sonucunun intihar olmaması lazım. Bu konuda o yüce peygamber bize şunu haber veriyor. Kim diyor bir yüksekten atlayarak intihar ederse o intihar ettiği şekilde cehennem azabı görür diyor. Allah için iyi bir düşünün. Kendinize acıyın, kendinize merhamet edin. Evet, ben şunu kabul ediyorum. İşsizlik büyük bir problemdir. Ama bu problem 70 sene, 80 sene tabii bu kadar süreceği de yok da. Ama gençlik hemen ne diyoruz? Rabbim zaten öyle diyor. İnsanı diyor aceleci yarattık biz diyor. Hemen iş bulmak istiyor. Hadi diyelim işte bulamadı, rezil oldu vesaire. Kaç yıl? 70-80 yıl, 90 yıl. Peki ya ebedi hayatta o şekilde azap görmek? Bir başkası da kim diyor işte bileğini keserse veya kendi kendini bir iple asarsa o şekilde azap görür diyor. Peki bunun başka çözümleri var mı? Bunun bir başka çözümleri de şunlar muhterem kardeşlerim. Öncelikle okuyacağız. Evet, iş aradık, geldik, evimize geldik. Açacağız, Allah'ın kelamını okuyacağız. İnancımızı kuvvetlendireceğiz. Ondan sonra o Rabbimize yönleneceğiz, ibadet edeceğiz. O Rabbimize dua edeceğiz. Öyle diyor zaten Rabbimiz Celle Celaluhu. Resulüm, kullarım sana beni sorarlarsa şüphesiz ben onlara çok yakınım. Bana dua edenin duasına icabet ederim diyor. Bakın dua edeceğiz. Sonra sabredeceğiz. Lokman Aleyhisselam öyle diyor evladına. Yavrucuğum, ifadelerime dikkat edin. Yavrucuğum, namazı dosdoğru kıl, iyiliği emret, kötülükten alıkoy. Başına gelen musibetlere karşı sabırlı ol. Çünkü bunlar kesin olarak emredilmiş işlerdir diyor. Yani sabretmek. Sonra bir de şöyle şunu da düşünelim. Şöyle mezarlıkları bir gezelim bakalım. O mezarlıklarda bir eli yağda, bir eli balda olanlar da var. Bizim gibi işsiz, güçsüz, intihara yeltenenler de var. Onun için de Yunus Emre şöyle demiş. Yalancı dünyaya konup göçerler. Ne söylerler ne bir haber verirler. Üzerinde türlü otlar bitenler. Ne söylerler ne bir haber verirler. Bakın bunlar biraz önce söylediğim şekilde bir eli yağda bir eli balda olanlar da böyle. Bizim gibi işsiz olanlar da böyle. İş bulamayanlar da böyle. Kiminin başında biter ağaçlar, kiminin başında sararır otlar, kimi masum, kimi güzel yiğitler, ne söylerler ne bir haber verirler. Bir başka Allah dostu da şöyle söylüyor.
Ve bunu düşündüğümüz zaman emin olun bu şiiri ezberlediğimizde bize büyük bir teselli olacak bu. Deme niçin şu şöyle, yerindedir ol öyle. Bak sonunu seyreyle. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Vallahi güzel etmiş, billahi güzel etmiş, tallahi güzel etmiş. Allah görelim ne etmiş, ne etmişse güzel etmiş diyor. Hani böyle biz ümidimizi kesmeden, ümidimizi bitirmeden Rabbimize dua edeceğiz. Son söz olsun muhterem kardeşler, değerli dostlar. İş arayıp iş bulamayanlar, bundan dolayı böyle bir fiiliyatı düşünen kardeşlerim. Bir de şöyle düşünseniz. Ya ben iyi ki elhamdülillah iş arayabilecek bir gücüm var, kuvvetim var, takatim yerinde. Ya peki hastane köşelerinde efendim iş arayamayacak kadar güçsüz olanları da bir düşünsek. Ne diyordu? Evet. Dünyalıkta senden aşağıdakine, ibadette ise senden yukarıdakine bak diyordu. Böyle yaptığımız zaman inşallah bizlere bir teselli olur. Rabbim tüm gençlerimize, iş arayanlara, aş arayanlara iş ve aş versin. Rabbim tüm gençlerimizi bu kötü ve duygulardan muhafaza eylesin. Bizleri kendisine kul, Habibine ümmet eylesin. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.